Herkese merhaba, ben Zeynep, Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni başlayanların dahi rahatlıkla yapabileceği kolay tığ işi bebek battaniyesi ya da farklı birçok alanda projenizde değerlendirebileceğiniz kolay örgü modelini tüm detaylarını adım adım anlatacağım bir video ile yine karşınızdayım. Hemen desenimize yakından bakalım. Çok kolay arkadaşlar, hızlı ilerleyen bir çalışma. Tabi sizler dilerseniz bu modeli farklı projelerinizde yapabilirsiniz. Örneğin kırlentler, yatak örtüleri birçok alanda değerlendirilebilir, yastık. Hemen ipim hakkında bilgi vermek istiyorum. Anti-peeling özelliğine sahip bebe yünlerinden kullandım. Şöyle yakından da göstereyim. Tığ numarası üç buçuk milim bir tığ kullandım. Şimdi dilerseniz hemen kolay örgümüzün anlatımına başlayalım. Evet, Bismillah diyelim ve başlayalım. Zincir ile başlıyoruz. İstediğimiz uzunlukta zincir yaparak örgümüze başlayacağız. Ee, zincir sayımız dört ve dördün katları olmalı. Dilediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. Bebek battaniyeleri genellikle doksan çarpı doksan ya da yüz çarpı yüz ebatlarında yapılmakta. Zincirinizi yaptıktan sonra istediğiniz uzunluğa geldiğinde ölçün, kararınızı verdikten sonra ilk sıranın kurulumuna beraber başlayalım. Şimdi ben de zincirlerimi hazırlayıp geliyorum. Evet, ben küçük bir numune olarak sizlere anlatım yapacağım. yirmi dört tane zincir hazırladım. Şimdi sonda sizlerle zincirlerinizi hazırladıktan sonra ekstra iki tane zincir yapalım. Ve üçüncü zincirimize batarak sık iğne yapalım. Yanına sık iğne. Sık iğne sayımız da yine dört ve dördün katı olmalı. Buna dikkat edelim. Sona kadar, zincirimizi bitirene kadar sık iğnelerimizi yapalım. Ben yirmi dört zincir üzerinden anlatım yapacağım için sık iğne sayım da yine yirmi dört olacak arkadaşlar. Bu şekilde sayı vererek anlatıyorum ki kafanızda hani soru işareti kalmasın istiyorum. Sona kadar devam edelim. Evet, yirmi dört tane sık iğnemi hazırladım. Şimdi bir üst sıraya çıkalım ve desenimizi yapmaya başlayalım. Üst sıraya çıkarken üç tane zincir yapıyorum ve döndürdüm. Üzerine alıyorum ve ilk boşluğumu atlayarak yanındaki boşluğa batacağım ve trabzanımı yapacağım. Hemen başlayalım. Yan yana üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir kere sarıyorum ve önce iki, sonra iki şeklinde çıkıyorum. Toplam üç tane olduktan sonra üzerine alıyorum ve bu buradaki boşluktan ipimi dolayacağım. Bakın üstüne sardım. Tığımı buradan geçirdim. Arkadan ipi alıyorum. Yine ikili trabzan. Önce iki, sonra iki. Üzerine aldım. Son yapmış olduğum boşluktan sonra bir tane atlıyorum ve yan yana üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde boşluktan ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Burayı sıkı yapmayın. Üzerine aldım. Bir atladım. üç tane yan yana ikili trabzan. İkili trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Yine bir tane atladım ve aynı şekilde sona kadar devam ediyorum. Sol kenara geldim. Sol kenarda nasıl bitireceğimizle devam edeceğiz. Yine üç tane yan yana ikili trabzanımı yapıyorum. Yan olarak yaptığım ikili trabzanımı yapıyorum. Burada da başlangıçta bir tane zincirle yapmıştık biliyorsunuz. Kenarının bütün olması için bu son iki zincirle dönmüş olduğum noktaya da batıyorum.
İkili trabzan yaparak sıramı bitiriyorum. Birinci sıramız bitti. İkinci sıramıza başlarken iki tane zincir yapıp döndürdüm. İlk boşluğu atlayarak ikinci boşluğun içerisinden sık iğnemi yapıyorum. Şimdi hiç atlamadan tüm sık iğnelerin içine sık iğne yaparak sona kadar devam edeceğiz. Burada tabanda ben yirmi dört tane başladığım için yine yirmi dört tane sık iğne yaparak sıramı tamamlayacağım. Bu şekilde sona kadar devam edelim. Evet, sona kadar devam ettim sık iğnelerimizi yaparak. Bu sonda da arkadaşlar son sık iğnemi her zaman zincire batarak bitiriyorum. Yani yirmi dördüncü sık iğnemi buradaki zincire de alarak bitirdim. Şimdi bir üst sıraya çıkalım. üç tane zincir yaptım ve döndürdüm. Artık desen kendini tekrar etmekte. Üzerine alıyorum. Yine ilk boşluğu atlayarak yan yana üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Üzerine aldım. Şimdi bu boşluktan dolayarak yan olan ikili trabzan üzerine aldım. Son yapmış olduğum boşluktan sonra bir tane atlıyorum. Yan yana üç tane ikili trabzan. Evet, sıramızı tamamlayalım. Yine sol kenarı ve üste çıkmayı da anlatacağım. Evet, sol kenardayım. Yine burada bitirmeyi birlikte yapalım.
Ve her zaman buradaki kenardaki zincirime de batarak ikili trabzan yapıyorum ve kenarının muntazam, e, muntazam bir şekilde üst sıraya çıkması için sıramı bu şekilde bitiriyorum. İki tane zincir döndürdüm. Yine sık iğnemi taban sayımdaki sık iğne kadar olacak şekilde sona kadar devam ediyorum ve artık desen kendini tekrar etmekte. Battaniyemizin son bitiş sırası da bu şekilde sık iğne ile bitmeli arkadaşlar. Bütünlük elde edebilmek adına. Kenar uygulamaları için yine videomun sonunda bırakacağım kartlara da göz atarsanız bebek battaniyesi kenar modellerimi de görebilir. Oradan dilediğiniz bir uygulamayı da bu battaniyenize yapabilirsiniz. Evet, hemen büyük desenimize tekrar bakalım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. YouTube kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.